Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Fortnite oynuyoruz. Fortnite'ın ilk bölümüne ve kanalın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone ol, abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şöyle bunu lan ha, ağaçmış. Şuraya hemen bir şekilde inmek istiyorum arkadaşlar. Sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan, her şey sıfırdan. Kanal logosudur, odur, içeriktir, her şeyi sıfırdan başlıyoruz. Umarım güzel yerlere geleceğiz sizlerle beraber. Aklımda çok büyük planlar var. İnşallah hepsini gerçekleştirebilirsem bayağı güzel gideceğiz de kankam bak. Bayağıdır video çekmeyi deniyorum abi ama güzel loot'la başlat ki ben oynayayım, değil mi? Shield ver, adam araştırayım bak mesela, güzel, fena değil ama mini ver abi. Okey abi. Okey. Hadi şimdi bir tane mini bulalım. Ha, bu arada arkadaşlar, e, neden yeni kanala geçtin diyen arkadaşlarımız olabilir. Yeni pek sanmıyorum, sekiz abonemiz var. O da benim, benim birkaç arkadaşlarım. Yani olsun, ilerleyen dakikalarda inşallah. Doğru kanka. Dakika bir gol bir daha hani. Ne bu heyecan. Ne bu hani sen. Adam yok oldu beyler. Hey dostum. Be, oyundan mı çıktı adam? Burada. Buraya girelim bakalım. Ha yukarıda bu, pardon. Aha. Bunu alalım abi hemen. Hemen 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 hemen. Burada değil. Üstümde çünkü. Şurayı kırıp. Neredesin dostum? Bu adam ne yaptı lan? Hadi canım. Oy olmaz. Gel dostum. Bak haksızlık, benim oraya çıkacak bir şeyim yok. Hayır. Abi ama yeter hani ya. Böyle de oynamazsın. Umarım o adam gelip beni kesmez. Evet. Bu silahtan da nefret ediyorum ya. Hadi abi. Bu ilk yok ki abi, ne yapayım ben bu adamı?
Oh. Hayır hayır hayır. White diyor. Gel dostum. Çok güzel abi, sen de indirdik. Yani çok şükür bu mavi şeyi bırakacağım bu arada. Berbat bir silah, nefret ediyorum o silahtan ya. Çok sekiyor silah. Hemen burada neler var neler yok. Seni alalım kankam. He, o adamın lootu içerideydi sanırım. Aynen. Bu minileri de alıp şurayı da kapatıp şunları basmak istiyorum. Safety bize temiz temiz güzel. Bu bu pompalı mıydı lan? Yok. Av tüfeğini alalım. Şunu da basalım kankalarımlar hemen. Arkadaşlar bu arada Instagram aşağıda var. Discord linkim de aşağıda var. Discord'a gelip beraber oyun oynayabiliriz. Beraber video çekebiliriz. Bakalım. İlerleyen dakikalara gidelim bakalım. Şimdi burada da alınacak bir şey yok herhalde. Yok galiba, aynen. Bir evet, araba geliyor. Arabaya güzel bir hasar verdik ama bu adam bakalım. Aç kanka. Bak ilk hasarı ben vurdum. Aldın onu. Ana açıkmış lan bura. Aç bir daha. Aç bir daha. Sorun değil arkadaşlar. Hemen ikinci parta geçiş yapalım bakalım. Evet gençler, video devam ediyoruz. Şöyle konforlu kulübe doğru gidiş yapalım bakalım. Ee, arkadaşlar videomu beğenin. Lütfen. Biraz büyümek istiyorum. Böyle gelişmek istiyorum. O gelişimi göreyim ben de. Ben de mutlu olayım, hevesleneyim. Daha çok içerik, daha çok video atayım. Ee, ilerleyen dakikalarda bakalım ne tarz oyunlar dönecek. Şöyle bekleyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu mikrofonu kullanacağım büyük bir ihtimalle video çekerken. Çünkü e, bu mikrofon Rampage K B R dokuz Comfort'tu sanırım. Bayağı ses alıyor yani. Ses alıyordan kastım güzel sesi var. Dip sesi hiç yok. Bunun var bile. Bunun bile dip sesi var. B M sekiz yüz kullanıyorum şu anki mikrofonum. Ee, şu an kullanmak gördüğünüz kulaklık mikrofonu çok güzel ses kalitesi var ama uzaktaki sesleri bile alıyor yani. Ailem içeride konuşsa bile onun sesi geliyor. Onu da ayarlayamıyorum. Voicemeeter diye bir program var. Belki bilen arkadaşlarınız vardır. Oradaki, orada bir şeyler ayarladım ama bu sefer de ses boğuk geliyor böyle. Ben de video çek böyle bir mikrofonum vardı, hatırladım ondan sonra. Bu mikrofonu geçiş yaptım. Şimdilik bununla devam edeceğiz bakalım. Yani bir mikrofona o kadar fazla para verebilecek, para verebilecek şey seviyeye gelince o zaman düşünürüz yeni mikrofon. Şu an gerek yok. İnşallah tabii büyürüz o zamana kadar. Şöyle bir chest'imi açıyorum. Mini geliyor, temiz. Ver abi babacım miniyi sen bana. Adamsın yavrum benim. Kankam sen bana müsaade et, ben miniyi şurada basayım.
Sıç. Okey. Neyse sorun değil abi. Yanında kardeşim var bu arada arkadaşlar. O da beni seyrediyor. Bir ses sandık daha geliyor içeride çünkü. Hop bakalım hadi ya. Bir taktiksel ver bana. Gözünü seveyim, bu silahtan nefret ediyorum. Taktiksel. Ah be. Hadi bom. Yok vermiyor. Olsun abi, bununla oynarız. Ben bunu oynayamayı pek iyi değilim bu arada. Çok netim bu konuda. Hatta hop gri taktiksele bile değişirim bu silah, öyle söyleyeyim. Baya kötü yani mesela. Aslında çok iyi de ben oynayamıyorum yani. Ona şu ne şu. Aa ellilik, ona basalım lan biz. Adamla da kimse de almasın. Bir dakika oraya gideceğiz. Kara tarafları lootlamış mı? Bak buradan bir ellilik daha çıkacak. Güm. Mini çıktı. <laughs> Olsun abi, mini de güzel. Hemen hemen hemen. Bunları da basalım mı? Alan olmasın değil mi? Hop hoppa, sen gel bakalım. Dostum benim. Hop. Ee, güzel güzel, A R'miz yoktu, A R'miz oldu. Lan bu benzin bidonu nereden geldi ya? Şunların yerine de bunu mini alalım. Aa, adam yok mu burada ya? elliye gerek kalmadı. Hatta var ya, o bir, bir tane yere ellilik alabiliriz. Evet, daha mantıklı olur. Şöyle şuraya fırlatayım bunu da. Al kanka. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hop bayağı. Şunu kaldıralım. Okey. Tamamdır. Aha adam. Evet arkadaşlar. One man. Ba. Bu adam takılsın orada abi. Siz de şöyle yukarı çıkalım. O adamın yaptığı bu ile doğru gidelim. Hop. Bu adam beni gördü. Ama benim onu görmediğimi sanıyor. Ama ben de seni gördüm kanka. Ama ama aman aman aman. Ne gerek var bombalara? Zıpla bir daha da bir tane vuruş atayım. Bir tane. Neyse sorun değil abi. Hayır <gasps> hayır hayır. Ha. Yukarı çıkalım, orada hediye kutusu vardı, onun içinden efsane pump çıkıyor. Onu alacağım bu arada. Aynen aynen. Onu alırız. Daha güzel vururuz. Burada mıydı? Aynen. Dostum sen tam içime gel şöyle. Sela. Oo. Efsane pump dedik. Gene bu silah şarjı silah geldi. Bunu kullanacağım bu arada, artık yapacak bir şey de yok. Lan. Benim itemim nereye gitti? İte Ana. Bu bug olabilir mi? Uşak geldi bu arada. Hop gel buraya kankam.
<laughs> Bayağı iyi. Çok iyi. Ee, okey. Buradan mavi M dört çıkar mı? Çıkmaz. No problem. Devam ki. Araba bulalım ya, biraz yanlamasyon. Bu araba binilmiyor değil mi? Önleri tekerleğini kilitlemişler. Adam zincir atmış tekerlere. Orada taksi var. Taksi biniyor mu bakayım? Binmiyor. Nefesim kesiliyor artık konuşurken çünkü bayağıdır adam mı var lan orada? Sanki ağaç kırılmış. Neyse babuşlar kırılmıyor. Hadi deniz yok. Bu araba nasıl denize hızlı gidiyor bir de ya. Bu ne lan? Araba denize daha hızlı gidiyor. Hayır hayır, batma lan, batma lan. Batıyormuş, onu fark ettim beyler. Radyoya bakalım neler var.
Adana merkez patlıyor herkes.
Kötü. Lan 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 lan. Hop kanka, ben şöyle atlıyorum denizden aşağı. La yerim acı yerim. Gel araba buraya. Tamam ki. Ama evet, materyale gerek var. Bunu alabiliriz. Yine söylüyorum, video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için de videoyu beğenebilirsiniz. Orada fight var galiba. Bu ilk atılmış. Hop, selamun aleyküm beyler. Fight mi var? Ben de varım da. Aha, oraya arabayı da almamız yok mu? Hop. Kanka selamun aleyküm. Yani bir tık kötü dalmış olabiliriz, evet. Olsun. Bu uçağa ne oldu lan? Ha, bu adam. Değilmiş. <laughs> Adam sandım. Uçağa ne oldu? Ha, bu uçağın yakıtı bitmiş, okey. O yüzden sürmüyormuş adam. Adam ona lan. Ona ona oğlum. Bak, ip gibi bir şey fırlıyor havada. Dürbün açıp kapatınca oluyor sanırım. Anlayamadım. Aha adam. Bu ne kanka, dalga mı geçiyorsun ya? Açılır mısın canımın içi? Seriden can basalım abi, seriden. Aa, adamı gördüm. O da canına basıyor. Bas kanka. Sen bas, ben de birazcık seni darladım. Aa, benimmiş lan bunlar. Dostum selamun aleyküm. Aa, mermi yok. Bak ya, şanssızlık. Hep bunlar şanssızlık. Hop, adam geldi. Ne oldu kanka şimdi Allah aşkına? Geldin öldün gittin. <laughs> Bak seri lobi attırdım sana. Nasıl? Bu adamlar bunları nereden bulmuş lan? İtemlere bak uçaklardaki. Gelmiyormuş, durmuş. Bu bizim, bu bizim değil. Hem biz o adamı nerede öldürdük lan? Adamı öldürdüm ama yerini unuttum.
Heh, ha buradaydı. Ee, evet. Bunun medkitini alır basarım ben kardeşim. Şuraları kapatalım. Hatta buraları ben direkt kendime alayım, yoksa bir adam gelince beni öldürmesin. Duvar açamayayım. Sonra ben delirmek istemiyorum. Bak burayı alamamışız bir de. Allah'tan bir ellerim terledi bu arada, delireceğim. Hmm, bakalım etrafa. Aha. Şşş. Kim yaptı onu? Ben mi? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.